Ankara'da ısınan siyaset kazanının sıcaklığı, Samsun'da pek hissedilmiyor. Eskiden aday adayları bir yıl öncesinden ortaya çıkar, kulis yapar, nabız yoklardı. Şimdilerde ortalarda pek kimse yok gibi. AK Partililer bu konuda ketumiyet içinde. Adeta ser verip sır vermiyorlar. Aday olup istifa edeceği iddia edilen il başkanı Avukat Ersan Aksu'dan bile kesin bir cevap yok. Aday ol diyecek yetkili sesi beklediği aşikar. Zaten partideki işleyiş de bu. Mevcut milletvekillerinden kimlerin listeye girip girmeyeceği net değil. Eski siyasilerden bazıları son zamanlarda ziyaretler gerçekleştiriyor. Kimileri bu yoklamaları milletvekilliği aday adaylığı, kimileri de Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı için yorumluyor. AK Parti'de bu konuda listeler belirleninceye kadar hiç kimse kesin konuşamaz. Geçmişte olanları gördük. Bir tek M H P'de eski il başkanı Abdullah Karapıçak'ın milletvekili aday adaylığı net. O zaten açıkladı. Sanırım lideri Bahçeli'den de gerekli izni aldı. C H P'de ilk ortaya çıkan Profesör Doktor Şevket Özkaya oldu. Ancak o da bu niyetini bugüne kadar saklamayanlardandı. İl Başkanı Fatih Türkel de milletvekili aday adaylığında yokum dedi. Bu tavrıyla da adeta ön açmış oldu. İYİ Parti'nin ketumiyeti AK Parti'den farklı değil. Grup Başkan Vekili Erhan Usta ile Bedri Yaşar'ın Samsun'dan aday gösterilip gösterilmeyeceği konusu, milletvekili aday adaylığı niyeti olanlarca dikkatle bekleniyor. Bu nedenle hiç kimse kafasını kaldırıp ben varım diyemiyor. Eskiden aday adayları erkenden kendini gösterirdi, demiştim ya. Aslında bunun nedenini biliyorum. Tek seçici konumundaki liderler ne derse o olacağı için bizlerin bunu bilip bilmemesi önemli değil. Temaslar daha çok liderlere yakın isimlerle. Bürokratların çoğu her devirde, iktidar partisinden son dakikada aday adayı olup, yükselme derdine düşüyor. O yüzden onları hesaba katmıyorum. Bana kalırsa, bu seçimin de kaderini listelere giren adaylardan çok, liderler belirleyecek. Yani, her seferinde olduğu gibi aday listelerindeki isimler görüldüğünde şaşkınlık yaşanacak. Ne var ki, listelerine çoğunlukla tepeden inme isimleri koyan parti liderleri bu defa yanılacak. Çünkü, vatandaş derdini dinleyip, çözüm bulabilecek isimleri bekliyor. Demedi, demeyin.